Ama etkiliyordu, çok tesirliydi. Garip garip bak bakıyordu arkamdan. Böyle bir adam görmemişim herhalde. Kendisi de bilmiyor siz. Siz dedi ki sesi, evet sesin üzerine subliminal. Ses var. Seste şey var. Dur bakayım oradaki canlandırayım. Köpek avlıyor gibi. Ama anlamanız mümkün değil.
Kilisedeki seslere benziyor.
Ki evet, çünkü kilise ayinlerine ibret-i alem için gittiğim için, ibret-i alem için Almanya'da aynen o. Üst kat müzik şeyi okuyacak. Herkesin İncil var. Onlar da takip ediyor. Yani sırada. Tamam mı? İncil var. İncil'de müzik notaları var. O çalıyor. O, o papaz, papazların heyeti de yapıyor. Millet de takip ediyor. Ben de oturduğum için dinliyorum kadını. Böyle dalgalandırıyor. Anafor yaptırıyor. Tamamen sihir. Kilise müziğinde bir sihir var. Bunları niye verdim? Bilin arkadaşlar, yarın bir yerde, büyük bir yerde, ciddi bir yerlerde ciddi bir iş yapacaksınız. Biz, ben bugün varım, yarın yokum yani böyle. Herkes öyle de sen de ben de. Ama bu ilmi bilin, duyun. Bunu yapıyorlar. Yani Resulullah zamanında, Musa Aleyhisselam zamanında sihir var mıydı? Yok mu oldu? Resulullah zamanında yok muydu?
Vardı. O ona yaptılar.
Vardı değil mi? Ha?
Ona yap.
Ona da yaptılar. Peki Resulullah zamanındaki e, Resulullah'a bile Allah diyor ki, Allah diyor. Ben sana demesem diyor, bildirme, sen dahi aldanırdın diyor münafığa. Mescid-i zirar yaptılar mı Kur'an'da diyor. Münafıklar yaptı. Resulullah bilmiyordu. Açılışı versene. Buyurun ya Resulallah, burada da kılın dedi. Ama Allah uyardı biliyor musun? Yık dedi onu. Allah camiyi yıkar mı? Ya sen ne diyorsun ya, Müslümana ve camisini nasıl şey yapıyorsun derlerdi değil mi? Allah diyor ki onlar münafıktır. O cami de mescidi zirardır, dirardır. Şimdi o camiyi yıktırsak, ya adama bak ya bu kadar vaaz ediyor ya, insanı ağlatıyor ya, olur mu ya bu kadar? Lan kardeşim sahabe, sahabe dediğimiz adam. Yani sahabe niçin gözüküyor? İtikat aklidir, iman kalbidir. Dima söylüyorum, sahabeyi anlatacağım. Bu sahabe kim? Sahabe.
Dimağ mertebesini aşağıdan yukarıya. Tahayyül. Çık yukarıya. Çık.
Tasavvur, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat.
Tasavvur. Taakkul. Tasdik. İzan. İltizam. İtikat. Ha, itikadı vardı peygambere bunların. Onun için sahabe gözüküyordu. İtikat burada. Dimağda. İmanı yoktu. Bunu yüz kırk ikinci sayfa sözlerde anlatıyor. Ehli iman, ehli inkar, ehli şey, ehli şey, itikadı, ehli itikat.
İtikat.
İman, itikat, kafir. Tamam? İtikat aklidir, iman kalbidir. Onun için itikat imana geçmezse iman değil. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın sihir şeyi, peygambere yapılan sihir ve peygamber zamanında yapılan Mescid-i Zirar ve o münafıklar Resulullah'ın yetmiş kişi o şeyi gizli tuttuğu, Ebu Hüreyre'nin bildiği, Hazreti Ömer yalvarıp bana kimdir dediği, o münafıklık sistemi çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Çalışıyor.
Kafir, Müslümanların dışında olsa münafık denmez, kafirdir. Müslümanların içinde. Peki neredeler onlar? Peki nasıl anlayacaksınız? Bunlar ne yapacaklar? Münafığın alameti dört diye bir ders var. Bir saat sayıyorum peygamberden, hadisten, Risale'den. Münafık şudur. Risale'de ne geçiyor? Kalpsizdir ve peygamberin aleyhindedir diyor.
İtikatsızdır diyor.
Ha, itikatsızdır ve peygamberin aleyhindedir.
Dört tane diyor şimdi. Ris- Risale'de.
Ne kaç taneydi?
Dört tane.
Dört. İtikatsizdir, pe kalpsizdir, peygamberin aleyhindedir.
Kalpsizdir. Bir tane daha var abi.
Bul onu.
Vicdansız mıydı neydi?
Ha, e, e, yukarıdan aşağı gideyim. İtikatsızdır.
Kalpsiz, kalpsizdir.
Vicdan, he? Bak, e, itikatsızdır, kalpsizdir, vicdansızdır.
Vicdansızdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhindedir.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aleyhindedir. Kaç tane etti?
Dört.
Bak, itikatsızdır, kalpsizdir, vicdansızdır, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aleyhindedir.
Tamam. Tamam, vicdan.
Mesela bana mektubatı verir misin? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aleyhindedir. Şimdi bu noktada bakar mısın? Bak, şimdi cümleye bak. Tak tak seyret. Süfyan ve Mehdi hakkında hadislerin ifade ettikleri mana budur ki ahir zamanda dinsizliğin iki ceyranı kuvvet bulacak. elli altı mektubat. Ne dedik? Münafık Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aleyhindedir. Bu Sufi. Birisi nifak perdesi altında. Yani münafık olacak ama perde yapacak. Ne yapacakmış biliyor musun bak bu? Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam inkar edecek Süfyan namında müthiş bir şahıs. Ehli nifakın başına geçecek. Şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır.
Risalet-i Ahmedi'yi inkar edecek. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah bütünlüğünü la ilahe illallah kafidir. Muhammedun Resulullah demesen de uyuyor mu uymuyor mu?
Uyuyor aynen hocam.
Kendisi.
Bak Risalet-i Ahmedi'yi inkar edecek. Ne demek? La ilahe illallah yeter, Muhammedun Resulullah demesen de. Şimdi bu noktada bir de bakın Süfyan kimmiş? Nifak perdesi altında Risalet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam inkar edecek Süfyan namında, yani unvanı altında müthiş bir şahıs. Sıradan birisi değil. Süfyan beş yüz yetmiş dokuz şualarda alim olacak diyor. Süfyan namında müthiş bir şahıs ehli nifakın başına geçecek. Ne yapacak peki bu? İslami örf ve adetleri şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır. elli altı.
Muallimi
Aa, bir tanesi ne dedi biliyor musun? Bir tanesi ne dedi biliyor musun? Her yerde yapıyoruz ya. Allah'tan kork abi dedi. Bir tane tuttu dedi. Münafığın dedi dört alameti var. İtikatsız olacak. Kalpsiz olacak. Bana diyor ha bunu bir daha. Tam say abi, say abi dedim, saydım. Verdirme şey ilçedeki yaptığım dersi yeri ha. Adamı da söyledi. Adam bilmiyorum gelmiş. İlçeyi söylemeyeyim, açığa çıkar. Milletin içinde. Abi münafığı bir de sayar mısın dedim. Dedi bana. Nereden okuduğunu sayfayı da söyleyeyim.
Emirdağ yetmiş sekiz bir.
Emirdağ bir yetmiş sekiz. Bak. İtikatsızdır. Tamam dedi. Kalpsizdir. Vicdansızdır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Risalet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam aleyhindedir. E bir tane tuttu dedi. Lan bir insanın münafık olması için dördü gerek yok ki, bir tanesi oluyor yetiyor ya. İtikadı yoksa imanı yoktur. İtikadı var, imanı varsa şey yoksa o da gene yok.
Zaten Peygamberimizi inkar etse, onun aleyhine gelse zaten o vicdan, onlar duracak mı yerinde ya?
Daha bir şey kalmıyor ki ya. Yani bu değilse budur diyor, bu değilse budur diyor, bu değilse budur diyor. Yani münafık.
Bir yerden yakala diyor.
Tabii mesela neye benziyor biliyor musun? İman esasları kaçtır?
Altı.
Al.
Kaderi inkar etse ne olur adam?
Kafir.
İnşallah.
Adam kader yoktur diyor. Ya sen Allah'tan korkmuyor musun diyor. İslamsız olduğuna sen kafir diyorsun. Ulan kaderi inkar ediyor ya. Kaderi inkar etmek neyse Allah inkar etmek odur. Kaderi inkar etmek neyse peygamberi iman, peygamberi inkar etmek odur. Kaderi inkar etmek neyse haşrı inkar etmek aynısıdır. İman esasları bir bütündür. Bir misal vereyim. Altı tane halka düşünün, zincir.
Yusuf düşünüyor mu abi? Bu altı tane halkanın beş tanesinin her biri Boğaz Köprüsü'nü taşıyacak güçtedir. Beş tanesi. Bir tanesi plastikten olduğu için ancak bir kitabı taşır. Bir tanesi. O altı tanenin içerisinde bir tane de bu var. Bu altı tane halka ile ne taşıyabilirsiniz? Boğaz Köprüsü taşınabilir mi? Ne taşırsınız söyleyin.
Ancak kendini taşır.
Kendi kitabını taşır. Dedim ki o plastik, o halkaların içinden bir tanesi plastiktendir ve kitap taşıyor. Bu halkaların her birisi beş tanesi Boğaz Köprüsü'nü taşıyor. Hepsi eklenmiş dedim. Bu, bu halkaların olduğu kantara ne taşıttırabilirsiniz? Kitap. Yani Boğaz Köprüsü'nü taşıttırabilecek güçteydi. O beş tanesi. Demek ki altı tane halkanın dört tanesi, beş tanesi sağlam olması yetmiyor. Ne diyor? Ne diyor?
Hepsini sağlıyor.
Hepsi aynı olması lazım. Diyor ki Kastamonu'da bir şey var. Siri seyri edafikum yok. Yani o muydu? Ee, şeyle diyor, yürürken, iş yaparken en zayıflarınıza göre hareket edin.
En zayıfların yürümesi.
Geri kalmasın diye. İman esası da böyle halka zincir gibidir. O bir tanesi, bir tanesi giderse, bir tanesi, hepsi komple gider. Şimdi
Zaten bunu dokuzuncu meselede orada var ya, dokuzuncu mesele. İman esaslarını ispat ediyor. Bir tanesini ispat edince öbürkülere ihtiyaç kalmadı diyor.
işte on bir,
Hepsi ispat edilmiş oluyor.
bir tane inkar edince hepsi gidiyordu. Oradan söylüyorum zaten. Şu anlar on birinci meselenin, on birinci dokuzuncu meselesinde.
Dokuzuncu. Dokuzuncu mesele.
on birinci şu anın dokuzuncu meselesi, tamam mı? Şimdi bak, Süfyan Risalet Ahmet'i inkar edecek diyor. Ulan ben mi uyduruyorum ya? Adam diyor ki e, Muhammedun Resulullah demesen de olur diyor. Ezan okutturuyor yurt dışında. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Hayyâne selam. Hayyânel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ne eksik?
Allah
Muhammed.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Unuttum efendim. Özel çıkartılıyorlar artist. Bir devlette unuttun ezan okudun. Herkese. İkinci devlette de unuttun. Üç tane devlette ezan okudun. Ayrı ayrı. Şeyde, seminerde ve şeyde, o tiyatro sahasında. Ha, bunu unuttun da. Hayyâne salah. Onu niye unutmadın? Veya herhal falan.
Unuttun he? Unuttun. Herkes kandırdın değil mi? Zannetti. Zannetti. Peki. O da unuttu mu? Kitabında diyor ki La ilahe illallah deseniz kafidir. Muhammedun Resulullah demesen. Tamam. Ne diyor burada? Nifak perdesi altında Risalet Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam inkar edecek Süfyan namında müthiş bir şahıs. Süfyan'ı şeyde tanımlıyor. beş yüz yetmiş dokuz şualarda alim olacak diyor. Aldatmakla iş görecek diyor. Ehli nifakın başına geçecek. Ne yapacak? Ulan ne desin daha kitap? Dili mi var kitabın? Şeriat, şeriat İslamiye'nin tahribine çalışacaktır. Şeriat. Yani e, sünneti, adabı, İslam esaslarını, örf adeti, ananeyi ortadan kaldıracak yavaş yavaş.
Tesettür gibi.
Tesettürcü, fu, daha neler var. İçki içebilirsin. E, santaj yapmak için kızlara onunla yatın kalkın film çekeceğiz, sonra santaj yapacağız. Neler neler. Zina, mutenikah, kırla gidiyor. Bizzat yapan kız kendisi anlattı.
Tuvalette namaz kılıyor.
Sordun ya, ne dedin? Diyanet bunlarla niye meşgul olmuyor bu mevzularla? Kardeşim bin dokuz yüz e, bin dokuz yüz yirmiden beri bir fiil yirmi üç, yirmi altıdan beri yirmi üç Diyanet, tamam mı? Diyanet bitirilmiş. Diyanet şaşıracaksınız. C H P'nin elinde. C H P'lerin elinde. Mesela diş konsoloslukta, ben dışarıda çok dolaştığım için konsoloslukların işim çok. Diş devletlerdeki konsoloslukların çoğu C H P'li yana. Diyanet hocalarında, o Diyanet'tekilerin çoğusu Vehhabi ve C H P'li. Bir kısmında yüzde yirmi otuzu milliyetçi. Çok az ehli sünnet var. Diyanet niçin bunlarla meşgul olmuyor bu Şia şeylerin? Diyanet yeni yeni toparlanıyor. Ne zaman biliyor musun? Ya Diyanet İşleri Başkanı'nın tavla oynadığı Diyanet İşleri'nin makamda duyulmuş mu ya? Duydunuz mu ya? Kapıcısı söylüyor. Kapıcısı e, emekli olduktan olmamış galiba. Olmamış he. Ya diyor birisi gelmiş bir, bir ciddi bir müftü vesaire, nereden bir heyet? Beklesin diyor. Biz de zaten içeride diyor görüşme yapıyor. Meğer arkadaşıyla öteki kapıdan giriliyormuş biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı, başbakanı, belediye başkanı vesaire iki kapısı var. Bir halka açık, bir de halka kapı, başka olan kapı. Oradan girmiş, tavla oynuyorlarmış. Bir anda nasıl olduysa açıldı, tavla atarken gözü.
Vesaire.
Murat.
İşte bu, bu işte bu e, Mehmet Görmez profesör. Allah selamet versin. Bu, bu işte bizden. Yani Müslüman ehl-i sünnetten. Kimse itham etmiyor. Hiçbirisi bizden değildi fiilen. Çoğusu tavla oynardı. Diyanet diyor. Diyanet yeni toparlanıyor. En büyük Ergenekon, en büyük ulusalcılar, en büyük komünistler, en büyük din düşmanları Diyanet'in içinde. Diyanet'in temizlense bu millet böyle olur muydu?
Bundan beş sene önce müftülerin çoğu Fethullahçıydı zaten.
Ya bu, bu şeyde bile bu ihtilalde e, selam okuyun dedi.
Çoğu yani mesela.
Bu bizim Yeni Doğan Camisi'nin ben dikkat ettim selamı kılmadı.
Bir de müftünün sağ kolu olan kişiden duydum. Kendi söyledi. Namaz kılmayan müftüler gördüm abi diyor.
Ya.
Yani buraya namaz kılmayan müftüler
Ben ezan okuyup da camiden çabuk çabuk çıkıp da ben de arabayı çektim. E, şaşırdı. Şeyden minarenin kapısına çıkıyor. Hoca siz misiniz dedim, ezan okudunuz. Kılın kılın siz buyurun kılın dedi. Ezan okudu, çabuk çabuk çıktı, arabaya bindi gitti. Ezan okudu, namaz kılmıyor. Müft şey, Diyanet yeni toparlıyor kardeş. Allah selamet versin, dua edin bu adama. Bu Görmez. Fransa'da beraber görüştük. Allah razı olsun. Dershaneye davet ettim. Bak ben, ben çay içmeye sarıldık hocam dedim. Bu kadar yoğunluğunuz içinde gelemezsiniz ama belki olur dedim. Gece otelde canınız sıkıldı vesaire. Buradaki veya misafirhanede. Dershanemizde çaya bekleriz inşallah dedi. Sarıl, öteki kulağıma dedi ki kardeşlere selam söyle. Lan adam ne yapsın? Arkadaşlar yetmiş seneden beri sistem çalışıyor. Sistem.
Bozmak için.
Bozmak için Diyaneti ilk önce bozdular. Bak il, fakültelerin adı nedir? İlahi. Yat. İlahi. İlkokul kitaplarında Ali uyu uyu yat uyu top at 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 top. Çalış yok, buluş yap yok. Uyu uyu yat uyu. Bu psikolojidir. Diye diye beyine bu sinyali veriyorsunuz. Neler oynanmış. Allah bu bizim bazı farkı fark eden siyasi liderlerimize Allah sıhhat, selamet versin, ferasetlerini artırsın, Allah güç kuvvet versin.
Hı.
Bize de korkmadan, kıvırmadan, eğmeden, bükmeden millete, topluma uyandırıcı konuşmaları nasip etsin bize. Eğmeden, bükmeden, korkmadan. Lan bunun arkası şehit ya. Ne isteyeceksin? Eğmeden, bükmeden, korkmadan hak ve hakikati söylemek.
Ben söylerken adam dinlemekte tahammül etmiyor, korkuyor. Ne mutlu Türk'üm diyene, Türk değil ya, Selanik Yahudisidir deyince ne mutlu diyor. Adam hocam diyor, yan yapıyor ya dedi. Bir tanesi baktım kalktı gitti. Bir tanesi öyle diyor, bir tanesi kalktı baktım gitti, iki tanesi gitti. E ne olacak ya? Allah! Beş dakika sonra burası tarumar olacak herhalde. Öyle düşünüyor galiba. Ne mutlu Türk'üm diyene Türk değil. Bizde ne var? Şiar, ne mutlu Müslümanım diye. Adam benim söylemeye tahammül, duyamıyor, duymaya tahammül edemiyor. Kardeşim ne zaman söyleyeceksiniz? Musallada mı? Haşir meydanında mı? Ya aslında niyetim budur. Lan duruşunuz net olsun lan. Dostlar sizden gurur duysun, kafirler korksun. Sen ne dostlarına yarıyorsun, ne kafirlere yarıyorsun lan. Lan net ol lan, net ol. Bana da diyorlar ki, bu adama bak ya, her söylediğin doğru olmalı, her, her doğru yerde demen. Lan bu doğruyu, bu, bu doğruyu bunu denmese başka nerede denecek? Bu o doğrulardan değil ki. Bitti artık. Süfyanet'in dördüncü devresindeyiz. Ey korkanlar! Vaziyeti muhaf, Kemalist vaziyeti muhafaza etmeye çalışıyor diyor. Dördüncü devre bitti. Bir şey yapamaz diyor. Dördüncü devrede gölgesi hükmeder diyor resimleri, heykelleri. Şey artık özelliği gider diyor. Kendini koruma, abanır. İçeriye abanır, kendini korumaya çalışır. İleri tecavüzatı bitti. Süfyanet'in dördüncü devresindeyiz. Bitti o. Ne korkuyorsunuz? Lan biz bunlar doksan ikide söyledim. Lozan'ın iç yüzünü bir dinle de dinle, gör. Bak doksan dört.